Arkadaşlar merhaba. Fiskos örtüsü örüyorum. Size anlatmak istedim. Elinizde bir örnek olsun diye. Şimdi tam şu ortaya 12 tane zincir çekiyorum. Onun çevresine tekli 20 tane trabzan yapıyorum. Onun çevresine de 30 tane yapıyorum. Daha sonra 40'ta bitiriyorum. Bu şekilde. Sonra şuralara yapabilmem için 15 tane zincir çekip sık iğne ile şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yapıyorum. Onun üstüne tekrar kaç taneymiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane tekrar tekli trabzan yapıyorum. Bu 6 tane çektim ya zincir, onun üstüne. Ondan sonra da tekrar onların üstüne de tekrar zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane. 16 tane tekrar bunların üstüne 16 tane zincir çekiyorum. Sık iğne ile bağlıyorum. Bunlar da 15 zincir. Siz kendi ipinize göre ayarlayabilirsiniz. Çok büyük olmasın, çok da küçük olmasın zincirler. Sarkık yani yapmasın. Tekrar yarıya kadar bu zincirleri yarıya kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane, 6 tane trabzan, tekrar 5 tane zincir, tekrar 6 tane trabzan. Bu şekilde bu yaptığımız zincirleri tamamlıyoruz. Onun üstüne beşli zincirleri, beşli şu zincirleri, tekrar beşli zincirleri 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane trabzan, 3 tane zincir, 6 tane trabzan şeklinde tekrar dolduruyoruz.
Bu orta motifi bitirdikten sonra arkadaşlar burayı bitiriyoruz. Ondan sonra şu kısma geldik ya, bu kısma. Burada 15 tane 16 tane zincir çekiyoruz. Ve şu bıraktığımız üçlü zincirlere onu sık iğneyle bağlıyoruz. Şöyle yukarıdan çekelim. Sonra bu 15 tane zincirin üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane tekli trabzan yapıyoruz. 15 tane tekli trabzan yapıyoruz. Ondan sonra burayı bitiriyoruz bu şekilde. 16 tane zincirin hepsine tekli sıra 15'erli tekli trabzan yaparaktan bitiriyoruz. Sonra şuradan başlayalım. Tekli bu tekli trabzanların üstüne şurada üçer tane zincir çekerek aralarına üçer tane zincir çekerek tekli trabzanlar yapıyoruz. Onları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71 tane tekli trabzan yapıyoruz. Üçer tane araya zincir çekiyoruz. Şu yaptığımız dolgu trabzanların üstüne 71 tane tekli trabzan, aralarında da üçer tane zincir. Daha sonra onların üstünü tekrar boydan boya bu şekilde şöyle üstünü tekli trabzanla dolduruyoruz. Bu tekli trabzanlar araya da üçer zincir çekiyorduk ya. Onu bitirdikten sonra üstüne tekli trabzan Doldurduğu kadar her zincire, o üçlü zincire 1, 2, 3 tane tekli trabzan. Her zincirin üstüne 3 tane tekli trabzan atlıyoruz. Bu şu alttaki tekli trabzanların üstüne bir şey yapmıyoruz. Hiç zincir de çekmeden devam ediyoruz. Bu zincirleri dolduruyoruz tekli trabzanla. Kaç tane çıkarsa. 2 sıra. 2 sıra yapıyoruz. Bakın bir sıra daha var burada. 2 sıra yapıyoruz. Ondan sonra ikinci sıra dolguyu da yaptık ya trabzanları. İkinci sırayı da dümdüz trabzan yaptık. Şimdi bu üçgenleri yapacağız. Bu üçgenleri yapacağız. Bu üçgenleri 7 tane bu üçgenler. Bakın buradan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Şimdi buradaki üçgenlerin tabanını ayarlamamız için kaç tane yapmamız lazım? Şunların hepsini sayıyoruz. Bütün ördüklerimiz trabzanların hepsini sayıyoruz. Diyelim 161 tane çıktı. 161 taneden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane 3 çıkartacağız. 7 kere 3 21. 21 tane çıkartacağız. Burası o zaman 7 taneyi çıkarttık mı 140 kalıyor. 140'ı 7'ye böleceğiz. Bu üçgenin tabanını 20 tane yapıyoruz arkadaşlar. 20 tane yapıyoruz. 3 taneyi bırakıyoruz. Hani 161 tane trabzan çekmiştik ya. Üçer tanesini bırakıyoruz. Bu üçgenlerden 7 tane yapıyoruz. Buraya 7 zincir çekiyoruz. İkinci sırada, bu üçgenin ikinci sırasında ikişer tane trabzanı boş bırakıyoruz. 2 tane yedili zincir çekiyoruz ama buraya ikili trabzan yapıyoruz. İki tane trabzan yapıyoruz. Görüyor musunuz? Buraya 7 tane zincir çekiyoruz. Buraya 2 tane trabzan yapıyoruz. Tekrar 7 zincir çekip tekrar 16 tane üçgenin trabzanını yapıyoruz. Bunu böyle ikişer tane azalta azalta bu üçgeni yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Bu üçgeni yapıyoruz. Daha sonra yine 4 sıra bu 7 zincir, 2 trabzan, 7 zincir, 2 trabzan, 4 sıra daha yapıyoruz. Şu şekilde. Görüyor musunuz? 4 sıra yapıyoruz. Ondan sonra 4 sıra sonra şunu yapıyoruz. Şu baklava dilimlerini 4 sıra zincir çek, ikili trabzan yap. Tekrar zincir çekten sonra şu baklava dilimini yapıyoruz. Bu baklava diliminin altında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 tane trabzan var. 10 tane trabzanı yapıyoruz. Bu baklava dilimleri bu üçgenlerin arasına gelecek arkadaşlar. Şu araya şuradan şöyle yukarıya doğru çıkacaksınız. Araya gelecek. Önce 10 tane trabzan, sonra ikişer tane daha 14 tane, 16 tane, 18 tane, şurası 20 tane trabzanla baklava diliminin yarısını yapıyoruz. Aynı şekilde yan tarafları da zincir çek, 2 trabzan, zincir çek, 2 trabzan. Tam ortada öbür baklava dilimini yapıyoruz. Üçgenlerin arasında. Tam üçgenlerin arasında ortada öbür baklava dilimini, tekrar üçgenlerin arasında öbür baklava dilimini, böyle 7 tane baklava dilimi yapıyoruz. Sonra bu 20 tane trabzan oldu ya, ikişer tane inmeye başlıyoruz. Baklava diliminin diğer yarısını yapıyoruz. Ama şu baklavaların altını geniş tutmuşlar, üstünü inceltmişler, görüyorsunuz değil mi? Tam böyle baklava da değil aslında, yaprak gibi yapmışlar. Bunu ben yapmadım, annem yaptı. Gözleri çok iyi görmediği için yarım bırakmış. Şimdi ben tamamlıyorum. Yani altı geniş 10 tane trabzan, üstte 2'ye inmiş trabzan. Yarısından sonra azalta azalta gitmişler. Bunu yaprak biçiminde yapmışlar. Bak hepsinde aynı yapılmış. Altı geniş, üstte incelmiş. Tam bu baklava dilimlerini bitirdikten sonra 4 sıra daha bu şekilde zincir çek, ikili trabzan, zincir çek, ikili trabzan yapıyoruz. Ve bu baklava dilimlerinin arasına tekrar birer tane baklava dilimi yapıyoruz. Tam bu araya. 4 zincir çektikten sonra. Görüyor musunuz?
Tekrar 10 trabzan, sonra iki taraftan ikişer tane trabzan arttıraraktan baklava dilimini tekrar tamamlıyoruz. Bunu dilediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Ben bunu fiskos olarak yapacağım. Bu annem bunu başlamıştı. Ben tamamlıyorum. Ama anlatmak istedim. Güzel bir örnek. Aynısının vitrin örtüleri de var. Şimdi onun da görüntüsünü vereyim. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bakın. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu daha farklı yapılmış. Bunu da annem yaptı. Üçgen yapmamış. Baklava dilimi yapmış. Buralara da dörtlü trabzan çekmiş. Zincir çekmiş. Dörtlü trabzan. Tekrar zincir. Dörtlü trabzan. Baklava dilimi şeklinde ve en sonunda bitirmiş. Bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani ne kadar tarif edebildim bilmiyorum ama trabzan örmesini biliyor musunuz ya da tığ işi biliyor musunuz bilmiyorum. Bir de trabzan yapmasını göstereyim sizlere. Arkadaşlar önce tığa ip doluyorum. Sonra zincirin altından geçiyorum. Tekrar bir daha ip çekiyorum. İlk çektiğim ilmeği iple çekiyorum. Sonra iki ilmeği çekiyorum. Sonra en son iki ilmeği çekiyorum. Bu tekli trabzan. Bir daha yapıyorum. Şöyle tığa ipi doladım. Zincirin altından bir ip daha çektim. Şimdi 3 tane ilmek var. Önce ilk ilmeği çekiyorum. Sonra iki ilmeği çekiyorum. Tekrar iki ilmeği çekiyorum. Bir daha yapalım. Tığa ipi doladım. Zincirin altından tığı geçirdim. İp çektim. 3 tane ilmek var. Önce ilk ilmekten ip geçiriyorum. Sonra iki ilmekten ip geçiriyorum. Sonra iki ilmekten ip geçiriyorum ve trabzanı tamamlıyorum. Bir daha göstereyim. Tığa ip doluyorum.
Zincirin altından ip çekiyorum. İlk ilmeğin içinden tekrar ip çekiyorum. Sonra iki ilmeğin içinden ip geçiriyorum, çekiyorum. Sonra en son kalan iki ilmek içinden ip çekiyorum. Bu şekilde tekli trabzanı tamamladık. Böyle zincir çekiyorum. Bir daha. Önce tığa ip doluyorum. Zincirin altından çekiyorum bir ip daha. Gelen ilmeğin içinden ip çekiyorum. Sonra iki ilmeğin içinden ip çekiyorum. Sonra kalan iki ilmeğin içinden ip çekiyorum. Tekli trabzan bu şekilde oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar tekli trabzanı tekrar anlatayım. Kalın iple yapıyorum. Önce şurada bir ilmeğimiz var. İlmeğimizin kenarından tığa ip doluyorum. Altta bir trabzan var. Onun üstüne batıyorum. Tığı alttan ip çekiyorum. Şimdi 3 tane ilmeğimiz var. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi ilk ilmekten ip çekiyorum. Sonra ikili ilmek, iki tane ilmekten tekrar ip çekiyorum. Şimdi iki tane ilmek kaldı. Tekrar ikisini birden çekiyorum. Tekli trabzan. Bir daha yapalım. 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi burada bir ilmeğimiz var. İlmeğimizin yanına tığa ip doluyorum. Şuradan batıyorum tığı. Alttan bir ilmek çekiyorum. Gördüğünüz gibi. İlk ilmeğin içinden ip çekiyorum. Sonra ikili ilmeğin içinden ip çekiyorum. Sonra tekrar ikili ilmeğin içinden ip çekiyorum. Bu şekilde trabzanımızı tamamladık. Görüyorsunuz değil mi? Bu kadar basit. Şimdi yuvarlak bir sehpanın üstüne koydum. Şöyle görünüyor arkadaşlar. Şöyle. Tabi bunun daha aşağıya kadar inmesi gerekir. Fiskosun üstünde sarkması gerekir yere kadar. Yere kadar değil ama en azından Fiskosun üstüne biraz aşağıya doğru inmesi gerekir. Biraz sarkması gerekir. Bir sıra daha şunlardan, şu baklavalardan öreceğim. Ondan sonra tamamlayacağım arkadaşlar. Böyle ama gayet güzel görünüyor. Görüyorsunuz değil mi?